Mesela bende bir de program var şimdi. Sigarayı bırakma programı, hani diyor ki işte atıyorum şu kadar zaman kazandın, şu kadar para cebinde kaldı. üç haftada mesela üç bin yedi yüz lira cebime kalmış. İşte ne bileyim bir gün on bir saat sigara içerken vakit. Sigara ayırdığım vakti ayırmamışım. Bir sigaranın paketi olmuş seksen bilmem kaç lira. Şu base'e gideceğim. Base'e gideceğim ve o eksik kalan otuz canımı dolduracağım. Keşke gitmeseydim de şuna bir Q atsaydım ya. Aynı şey olurdu. <clears throat> Mesela ben Xerath'ın yerinde olsaydım her türlü W açmıştım. İlk önce. Gerçi ilk vuruşu var ama W çok daha mantıklı. Aşırı mantıklı W. Rengar red başlamıyor.
Zaman tik tak geçiyor.
Hop Dodge Master. Gel şimdi bakalım nereye gideceğim. Nasıl siktir. Onu da kaçırmazsın be birader.
Harekete geçiyorum.
Aa, at o Q'yu. At o Q'yu gene bir döşleyeyim. Hop ananı satayım.
Hayat keyfi
Hop o atacak W'yu. Attı W'ye, bir geri çıktık. Attı, geri çıktık. Güzel damage. Güzel damage. Görüyorsun değil mi bak? Chat bir ileri bir geri. Bir ileri bir geri. Sürekli ya sağ ya sol. Hop. Amına koyayım bak. Size şey söyleyeceğim diye ama olsun, ben de dövdüm. Hatta ben daha çok dövdüm onu. Şimdi bir tane düz vurdum. Gel oradan. Tamam, onun da yedi. Tertemiz. Farm kaçırdık. Güzel dodge. Hop bunu da dodge. Bunu da yedi. Çok güzel. Birkaç tane farmdan fedakarlık ettik ama güzel dövdük. Ah siktir be. Haydi. Ben bunu alamam bu arada yani. Damage'im yetmez. Flash atayım diyeceğim de.
Bir level alırsam yok yetmez ya. Oraya gidemem vallahi, kusura bakma birader. Oraya falan gidemem yani. O adam çoktan aldı orayı. Çünkü ben bunu almak istiyorum. Burada beleş kill var. Oraya gidemem yani. Kusura bakma. Sen zaten almışsın götten.
Çok eğlenceli bir oyun.
Yanlış mıyım chat? Yanlışsam yanlışım de. Manam yok.
Yıkım.
Kardeşim zaten dilletmişsin sen. Bırak ben kasayım. <clears throat> T P'yi attım bu arada ya. Ya şunu... Ya ben bu adamı daha keserim, tamam mı? Normalde ben o gözyaşını alırdım. Chat.
Neden konuşuyor?
Ama diğer gidişimde alacağım. Birazcık geç kalsın. Problem değil ya. Şu an çok üstünüm. Güçlüyüm de. Yani bununla beraber adamın çok üstüne oynayıp bir daha kesebilirim. Hop. Bak. Tamam.
Yıkım.
Tamam, anladık. Demek ki bu adam sürekli koşu yoluna atıyor. Ona küçük dodge'lar yapacağız ya.
Yıkım.
Aynen bu şekilde. Hop. Gider gibi yapıp devamdan geri. Tamam. Bak artık yemeye pıt, e, germeye pıttığı yemiyor. Çünkü şey yapmaya çalışıyor. Hani farmı skill'le almaya çalışıyor. Demek ki çok geri. Ben şimdi üstüne gideceğim. Hop aldı mı? Alsın. Problem değil. Onu da at. Artık farmı atacak böyle sürekli. Tüm farmları da kaçıracak. Güzel.
Toplum sabırsızlanıyor.
Manası da kalmadı.
Koruma.
O E'yi kendime çektim çünkü farm çok vuracaktı bana.
Toplum çok öfkeli.
Manası olmadığı için ben bu adamı döverim her türlü. Gördüm birader. Gördüm amına koyayım. Gördüm ya. Allah Allah. Ah kötü attık. Hiç problem değil benim için.
Biliyorum.
Devam et böyle. Birazdan keseceğim seni.
Zaman tiki tik tak çekiyor.
Tüh, yazıklar olsun. Çok kötü oldu bu arada.
Koruma.
Onu niye atıyorsun? Adamın canı yok amına koyayım. Şey, öbürünün canı yok.
Vardı. Eğlenceli bir oyun. Yıkım.
Ah, tam base atacağım. Ya da bir kere daha pushlayabilirim ya.
Gibi. Neden koşuşturuyorlar? Harekete geçiyorum.
Base atmam lazım. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir tane de bunu alıyoruz.
Şeyler geliyor.
Lane'imize gidiyoruz arkadaşlar. S S burası. Ben gayet iyi durumdayım. Adam da zaten base'deydi, gelmiş o da. Bende hiçbir problem yok. Çok iyi durumdayım. Hop.
Neden sürekli bozuluyorlar?
O skill'le farm almaya devam etsin. Çünkü atarsa eğer, girerse yani düz vuruşta almaya gelirse onun içinden geçeceğimi biliyor. Ah, keşke oraya atsaydım.
Yıkım. Toplum sabırsızlanıyor. Yıkım.
Ah, kıyamam sana ya.
Yıkım.
Çok dayak yiyor çok.
Zaman kalp geçiyor.
Kaşınıyor, keseceğim onu. <clears throat> Ya da en kötü flash'ını alacağım.
Ah lan.
Çığlık atma herif ne garip.
Siktir.
Yıkım. Bu çok eğlenceli görünüyor. Yıkım.
Canım gitmedi. Ben bunu teklerim de.
Birden koşuşturuyorlar. Yıkım.
Allah Allah. Onu nasıl kaçırırım ben ya?
Yıkım.
Yes, işte bu. İşte bu. Bayağı skill kaçırdım aslında ama. Ben bunları gerçekten mute'layacağım ya. Uğraşamam bunlarla. Hepsini mute'ladım. Sikeceğim. Zınk tınk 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 tınk. Buna kodum çocukları bir siki yaradıkları yok. Sadece ping diyorlar.
Bu çok heyecan verici. Yıkım. Yıkım. Harekete geçiyorum.
Bu oyun bana bakıyor ya. Ultim yok ki. Ah ultim orada bir olsa.
Yıkım.
Onu ben yemedim ya.
Yıkım. Sorun yok. Toplum.
Çok öfkeliyim. Darbe.
Bir sike yaradı, şokum bu arada. Gerçekten şokum.
Yıkım. Keskin aletlerim var. Yıkım.
Benim base atmam lazım aslında ama. Bir tane de alacağım buradan. Lavaboya gitmem lazım Çeto. elli gold'da beklemiş oluruz. Hemen geliyorum.
Gidiyoruz.
Geliyorum geliyorum.
Darbe.
İyi güçlüyüz ya. Mid'i domine ettik baya. Adam skill tutturamıyor bana.
Bu çok eğlenceli bir oyun.
İyi dodge atıyoruz.
Yıkım.
Misal. İnce dodge arkadaşlar.
Zamanı kalpte
Benim on altı izleyicim gitti ya. Artık gelmiyorlar.
Yıkım. Darbe.
Amına koyayım ya. Baro geldiği gibi öldüm ya bu arada. Benim on altı izleyicim beni izlemeyi bıraktı ya. Oy, çok iyi, çok iyi.
Neden Duruyorlar.
Şuradan hemen bir kuleyi alalım. Artık beni izlemiyorlar ya o yirmi kişi. Kendimi çok boşlukta hissediyorum bu arada ya. Ama devam.
Harekete geçiyorum.
Daha güzelleri olacak. Zaten Baro amına koyayım, saçımı kestirdim, yarrak gibi oldu. Morallerim de bozuk. Yarın gideceğim herhalde, daha bir kestireceğim ya.
Yıkım. Bu çok heyecan verici.
Buna kodum fiddle'ı. Senin keseyim de aklın başına gelsin. Bu çocuğu senin yüzünden öldüm ben kaç kere. At oradan ulti atacaksın değil mi? At at ulti at oradan. Aynen. Aynen amına kodum çocuğu seni.
Yumuşak şeyler seviyor. Darbe. Koyun.
Ya yarın gideceğim. Gene bir daha para vereceğim yüksek ihtimalle ama gideceğim şey diyeceğim ya, bunu biraz daha kestirelim.
Tek gibi.
Böyle olmadı. Ya yol hiç yakışmadı harbiden. Amına koyayım.
Kuruyorum. Koyun.
Sikeyim yani, muhabbete daldık öldük ama neyse, yakışmadı, beğenmedim. Şey falan yaptı. Şey fön falan çekti ama yarak gibi oldu ya. Üstleri çok uzun bıraktı falan. Yarın gideceğim, kestireceğim harbiden tekrar. Diyeceğim kral bu böyle olmaz.
Gidiyoruz.
Saç tıraşına kaç para veriyorsunuz? iki yüz elli.
Topum sabırsızlanıyor.
Yani her yerde öyle herhalde artık. Gerçi ben fön çektirdim. Benimki fön çekti yani, belki ondan daha pahalı almıştır ama.
Yıkım.
Güzel fiyatlar lan.
Topuk atmaya geçmiyorum.
Ben üç yüz elli verdim.
Yüksek ihtimalle fön çekti diye ama. Da fön çekti diye de o kadar alınmaz bence.
Darbe.
Bu Rengo bize gelecek. Ben kaçıyorum direkt.
Zaman tik tik tak geçiyor.
Şu asırlığı bitireyim de birazcık <clears throat> canımız olsun. Ya en güzeli yanlar böyle kat istedim ben, tamam mı? Hani sıfır beş, bir iki, bir buçuk diye mi ne öyle bir şey gidiyor. O çok güzel oluyor. Yanları da birazcık uzun, çok değil. Bu şurada bir yerde mi? Değil.
Bu çok heyecan verici.
Bütün hero'lara sanırım asırlık dönemi tekrar başlıyor. Bir ara öyleydi. Bütün hero'lara asırlık kasılıyordu herkese. Yani midde oynanan bütün hero'ya neredeyse asaslar hariç bütün büyücülere asırlık kasılıyordu.
Geliyorlar. Yıkım. Yıkım. Darbe. Darbe.
Üf, damage'e bak.
Geliyor. Tekrar.
Ha, bu nasıl bir damage'tir ya? Böyle de damage atmazsın be kardeşim. Ulan var ya, onlardan zannettim Graves'i.
Yıkım.
Ya ben o parayı mesela tek başıma alacaktım. Niye geldin ki? Aç köpek pezevenk. Zaten bir ton killim var amına koyayım. Bir ton killim var kardeşim. Siktir git gelme. Ben alayım yani o yedi yüz. yedi yüz otuz mu yedi yüz altmış mı? O tarz oldu.
Yıkım. Yıkım. Onları harekete geçirmeyi biliyorum. Hareketi nasıl durduracağıma da.
Tık bunu aldık. Ya Rabadon almak istiyorum aslında ama. Neyse ya.
Topu toplanıyor.
Tamam, bir şey olmaz. T P atmayacağım. Şuradan gidelim de yaralım artık. Çok güçlüyüm ben zaten. Ya hepimiz güçlüyüz. Bizim takım olarak güçlüyüz botu saymazsak. Gidelim bitirelim.
Bu çok eğlenceli bir oyun. Koruma. Yıkım. Yıkım. Evet, ben bir silahım. Yıkım.
Evet, ben bir silahım. Ya senin daha çok yolun var bana karşı ya. Alma onu, alma onu.
Gidiyorum.
Ha. Beyinsiz abi, beyinsiz işte, beyinsiz.
Yıkım.
Nasus'ta ne yapacaksın amına koyayım? Ne yapacaksın Nasus'ta? E sen, ben şimdi peki o Nasus'a E atar mıyım? Ya ölsün.
Harekete geçiyorum.
Umurumda değil. Madem öyle bencil olacaksın, biz de bencil oluruz.
Yıkım. Heyecan verici. Yıkım.
Kulem yerle bir olduysa
Koruma.
kötü attım ya. Dodge'lamaz, dodge'layamaz. Rakan güzel atar dedim de adam dodge'ladı adam.
Darbe. Neden koşuşturuyorlar? Yıkım.
Keşke atmasaydım ben o flash'ı ya.
Yıkım. Koruma. Yıkım. Neden sürekli bozuluyorlar? Yıkım. Yıkım.
Oy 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 oy.
Yumuşak şeyler.
Hatalara bak, hatalara. Büyük hatalar. Bizi küçümsüyorlar. Flash falan dinlemeyiz.
Rabadon istiyorum.
Topum sabırsızlanıyor.
T P atarım buraya ya. Gidelim üstü de yaralım. Şunu alalım ya. Gel gel şunu alalım işte. Bitirelim artık. Bak boşa zaman kaybı mesela şu an.
Yıkım. Darbe. Darbe. Yıkım. Gidiyoruz.
Hadi atayım ya, bitsin. Uğraşamayacağım.
Yıkım. Tüm kopyaları
Renekton ağlıyor. Bir Renekton ağlıyor, gözleri yaşlı. Babası tam bir Beşiktaşlı. Ya sadece kafiyeyle uyuyor diye açıkçası böyle bir şey yaptım. Yoksa Beşiktaş'ta herhangi bir problemim yok yani. Bayağı kolaydı. Middiff'i bir tık koyduk gibi gene. G G V P arkadaşlar. Bu maçı da indir bu arada. Güzel maçtı Kadir. Bu maç da bayağı güzeldi. YouTube'a atılır. Orianna ile taşımacılık.